Aşağıda kenar ortayların kesim noktası G olan A B C üçgenin B D ve A N kenar ortayları şekil birde çizilmiştir. G, E F'nin elemanı E F dik B C olmak üzere A B C üçgeni E F doğrultusunda kanatlanınca şekil ikideki gibi A noktası A üssü B ve B noktası B üssü noktasına gelmiştir. D, A üssü K'nın elemanı ve A üssü K dik F C olduğuna göre B üssü C bölü F N kaçtır diyor. Şimdi şuradan düzenleme yaparsak arkadaşlar. Şurayı şöyle aynısını şöyle simetrik olarak buradan E F boyunca katladığımız için şuradan aldığımızda şöyle uzatırsak, şurayı da şöyle alırsak buraya A diyebiliriz. Şimdi şunu da şöyle uzattığımızda buraya X dersek burası da X. Şurası şuraya eşit olduğu için buraya A dersek şu kısım A artı iki x. Dolayısıyla bu kısmın da A artı iki x olması lazım. Şimdi burası X. Şuradaki kısmımız şurada aldığımızda şuranın A olması lazım. Tam ortadan dolayı eşit. Burası E A ise burası da şuralar X X. Şimdi şurası A artı iki x olduğuna göre burada A artı iki x. O yüzden B üssü C'nin iki x olması lazım. F N X bulduk. X diye değer vermiştik. B üssü C'de iki x diye çıktı. X'leri sadeleştirirsek oranımız iki olur. Şekildeki A B C üçgeni C köşesi etrafında B köşesi A B kenarı üzerinde B üssü noktasına gelecek şekilde döndürülüyor. A C dokuz. Burası dokuz olduğu için şurası da dokuz. D C eşittir A B üssü eşittir altı. D C'miz altı, A B üssümüz altı. Şurayla şurası aynı olduğu için arkadaşlar burası altı ise dokuz olması için buranın üç olması lazım. B üssü D kaç santimdir diyor. Burayı soruyor. Şimdi bu üçgen burası B ise şurası da B olacak. Aynı açılar. Bu kenarla bu kenar eşit olduğu için o zaman ikizkenar üçgen burası da B oluyor. Burada bir tane açıortayımız var arkadaşlar. Burada bu A B C üçgenimizde dış açıortayı kullanacak olursak x bölü altı eşittir. Buranın tamamı dokuz. Şurası da altı. altı bölü dokuz olur. İçler dışlar yaparsak dokuz x eşittir otuz altı. dokuza bölersek x eşittir dört olur. Şekilde A B C üçgeninde B A C kırk beş derece, B C sekiz kök iki santimdir. P B C yüz otuz beş derece olacak biçimde alınan tüm P noktalarının oluşturdukları geometrik şeklin çevresi kaç pi santimetre olur?
Burası kırk beş derece. Şuradan bir B noktası şurada, şurada şöyle alacağımız bir tane P noktası burada olabilir, burada olabilir. Şurayı merkez olan şöyle çizdiğimizde şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar tamamen çizince. Şurası yüz otuz beş derece olacağı için yüz otuz beşte kırk beşin toplamı yüz seksen. Dolayısıyla buralarda yüz seksen olacak şekilde bir tane <clears throat> kirişler dörtgenimiz olmuş olur. Dolayısıyla şöyle doksan derecelik dörtte bir bir tane daire dilimi elde etmiş oluruz. Burada burası sekiz kök iki olduğu için R R'den sekize sekiz, şurası yarıçapları sekiz birim olan bir tane dörtte birlik daire dilimi. Aynı şekilde B C'yi yukarıda alıp A'yı aşağıda alırsak önce şuradaki daire dilimin çevresini bulalım. iki pi r bunun dörtte biri artı B C yukarıda A aşağıda alırsak şöyle şuraya yine kırk beş derece alırsak şuradan da burada doksan derece olacak şekilde şöyle yine bir P noktaları bulabiliriz. Burada P noktaları değişken şekilde yer alabilir. Şu şekilde aldığımızda yine yarıçapı sekiz olan şurası sekiz kök iki bir çeyrek daire dilimi elde etmiş oluruz veya çember. E bunun aynısından bir tane daha olacak. Yani şurayı direkt iki ile çarparsak arkadaşlar buradaki P noktalarını oluşturduğu geometrik şeklin çevresini bulmuş oluruz. iki kere iki dört. Bunlar birbirini götürür. sekiz pi santimetre olur. Üçgen biçimindeki bir A B C kartonu şekil birde verilmiştir. Bu üçgenin A D kenarortayının uzunluğu yedi birimdir. A B C üçgeni A D boyunca katlandığında B noktası şekil ikideki gibi B üssü noktasına gelmektedir. C B üssü dört birim olduğuna göre A noktasının B B üssü noktasına en kısa uzaklığı kaç birimdir? Bunu buradan katladığımız için arkadaşlar şurası doksan derece, şurası şuraya eşit olur. Burası da buraya eşit olmuş olacak. Şimdi burayı tam ikiye böldüğü için, burası da ikiye böldüğü için o zaman şuralar birbirine paralel olmuş oluyor. Yani bura doksan, burası da doksan olacak. bir bölü iki, şuraya x dersek x bölü dört. Benzerlikten bir bölü iki, x bölü dört. Şunları sadeleştirirsek buradan x iki çıkar. Şurası iki birim. Bize A noktasının B B üssü noktasına en kısa uzaklığı, yani şurayı sormuş oluyor. E burada kenarortayımızın tamamı yedi olduğundan burası iki idi. O zaman burası da kaç olmuş oluyor? yediden iki çıkarırsak beş olur.
Şekil birde hipotenüs uzunluğu on birim olan üçgen biçiminde bir A B C kartonu verilmiştir. Bu üçgenin iç teğet çemberin merkezi K noktasıdır. Yani açıortayların kesim noktasıymış arkadaşlar. A B üzerinde bir D ve B C üzerinde bir E noktası alınarak A B C üçgeni D E boyunca katlandı B noktası şekil ikideki gibi B üssü eleman A B noktasına gelmektedir. Buna göre A C'nin en küçük tam sayı değeri kaçtır? Eğer A ile B üssü eşit olmuş olsa arkadaşlar, yani burası B üssüye eşit olmuş olsa, şu şekilde aldığımızda, şöyle çektiğimizde burası açıortayların kesim noktası. K da tam şurada olsun. Şuradan aldığımız değerlerde şurası doksan derece. Burada bir deltoid oluşur. Bununla bu eşit olur. Burayla burası eşit olur. Burası tam orta olduğu için şunlar eşit olacak. Burası ondu. Böyle kabul ediyoruz. beş beş. O zaman burası deltoid olduğu için burası da beş. Demek ki A C beş olacak. Ama böyle olmadığı için o zaman A C'nin beşten büyük bir sayı olması lazım. Diğer türlü şurayı silelim. Yine burada aynı A B üssüne eşit olsun. Ama bu sefer D'miz burada olsun. Tam buradan almış olduğumuzda. D burada olsa buralar yine beş beş olacak. E burası ikizkenar dik üçgen olmuş olacak. O zaman burasının on olması için buranın beş kök iki, beş kök iki olması lazım. A C buradan dolayı da beş kök ikiden küçük olması gerekiyor. Bu aralıkta değer alması gerekiyor. A C'nin alabileceği en küçük değer dediği için beşten büyük olacak. En az altı olur. Şekildeki A B C üçgeni eşkenar üçgen A H dik A D, B H eşit pardon A H eşittir A D, B H eşittir H C, D F paralel B C'ymiş. S bir ve S iki bulundukları bölgelerin alanlarıdır. Buna göre S bir artı S iki bölü S bir eksi S iki kaçtır? Şöyle daha rahat işlem yapalım diye arkadaşlar. Şu kenarlarımız dörder birim. Eşkenar üçgenimizin bir kenarı sekiz birim olsun. Burada B H eşittir H C olduğu için burası dik olmuş olacak. Hem açıortay hem kenarortay hem de yükseklik. O zaman şuralar otuzar derece. Zaten eşkenar üçgenden de şuralar altmışar derece olacak. Bir kenarımız sekiz ise burası dört ise yüksekliğimiz dört kök üç olacak. A H A D eşitse burası dört kök üç olacak. Burası da dört kök üç. doksanın karşısı şurası da yine doksan derece. doksanın karşısı şu D F B C eşit olduğu için arkadaşlar şurası o yüzden doksan olmuş oluyor.
doksanın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı iki kök üç. Şurası da yine iki kök üç olur. Şurayı da bulalım. altmıştan dolayı bunun kök üç katı da üç çarpı ikiden şurası da altı olmuş oluyor. S biri hesaplayalım. Burada e, dört dört yerine dört A dört A diye de alabiliriz ama sadeleşeceği için burada oran sorduğundan dolayı sıkıntı yok. Direkt sayı alabiliriz. S birin alanı o zaman altı çarpı iki kök üç bölü ikiden bunlar gider. altı kök üç birim kareymiş. S ikiyi hesaplayalım. S ikide de bir yamuğumuz var. Dik bir yamuğumuz. A artı C iki kök üç artı dört çarpı H. A H dört kök üç. Burası altı olduğuna göre dört kök üç eksi altı buradaki yüksekliğimiz oluyor. Bölü iki. Bu da S ikinin alanı olmuş oluyor. Yukarıyı şuraya iki parantezini alalım arkadaşlar. Ne olur? iki parantezinde iki artı kök üç yazalım şöyle. Kök üç artı iki fark etmiyor. Şurayı da eşlerine benzetmek için iki kök üç parantezini alsak burada iki kalır. Eksi burada da kök üç kalmış olacak. Bakalım çarparsak bununla üç kere iki altı, tamam. Bölü iki. Şuradan bir tane iki götürelim. iki kök üç çarpı iki artı kök üç, iki eksi kök üç. iki kare farkı dört eksi üçten burası bir. Demek ki S iki alanımız da iki kök üçe eşitmiş. S biri de bulduk. O zaman buradan S bir artı S iki. altı kök üç artı iki kök üç. S bir eksi S iki altı kök üç eksi iki kök üç. altı elmadan dört elma, buradan iki elma çıktı. dört elma kaldı. altı elmadan iki elma çıktı. Pardon, ters yaptık. Bunu topladık. Burası sekiz. Kök üç. Buradan altı elmadan iki elma çıkardık. Burada dört kök üç. Kök üçleri götürürsek arkadaşlar sekizden dört çıktı. Hep çıktı diyoruz pardon. sekiz bölü dört iki olur. Serdar Bey çevre uzunluğu üç yüz altmış metre olan üç yüz altmış sekiz metre olan bahçesini aşağıdaki gibi üç bölmeye ayırmak istiyor. Bu işlem için kesikli çizgiler boyunca metresi elli lira olan çitlerden çekecektir. Birinci, ikinci ve üçüncü bölgelerin çevreleri sırasıyla iki yüz yirmi üç metre, iki yüz on altı metre ve iki yüz dokuz metre olduğuna göre Serdar Bey bu işlem için kaç lira harcamalıdır? Arkadaşlar çok bilinmeyen kullanmamak adına şu üç kenarın toplamına x diyelim. Şu iki kenarın toplamına y diyelim. Şu üç kenarın toplamına da z diyelim. Bu kesikli çizgilere de A ile B diyelim. Şimdi o zaman bütün çevremiz üç yüz altmış sekiz metre ise x, y, z'nin toplamı üç yüz altmış sekiz. Sonra birinci bölgemiz x artı a.
Bu neymiş? iki yüz yirmi üç metre. İkinci bölgemiz Y artı A artı B. Y artı A artı B. Bu iki yüz on altı metreymiş. Üçüncü bölgemiz B artı Z. Bu da iki yüz dokuz metreymiş. Şimdi şu üçünü toplarsak X, Y, Z gelecek buradan ki onun üç yüz altmış sekiz olduğunu biliyoruz. Onu birazdan top kullanacağız. A, A, iki A buradan, iki B buradan. iki parantezinde A artı B. Toplayalım. dokuz, on beş, on sekiz. Elde var bir. üç, bir daha dört. üç tane iki, altı. altı yüz kırk sekiz. X, Y, Z üç yüz altmış sekizdi. Bunu buraya atarsak altı yüz kırk sekizden üç yüz altmış sekizi şu kenarda çıkaralım. sıfır, on dörtten altı çıktı sekiz, beşten üç çıktı iki. iki yüz seksen. iki A artı iki B iki yüz seksenmiş. ikiye bölersek A artı B yüz kırk oluyormuş. Şimdi bu işlem için kesikli çizgiler boyunca metresi elli lira olan çiftlerden çekecekmiş. E bu A ile B'nin bu kesik çizgilerin toplamı yüz kırk metre olduğuna göre yüz kırk ile ne yapacağız? elliyi çarpacağız. on dört ile beşin çarpımı yetmiş oluyor. Şuradan da iki tane sıfır gelirse demek ki yedi bin lira Serdar Bey harcayacakmış. Dikdörtgen biçiminde bir A C D B kartonunda E noktası C B köşegeni üzerinde ve F noktası A B kenar üzerindedir. B F E üçgeni şekildeki gibi E F boyunca katlandığında B noktası A B üzerindeki B üssü noktasına, A C B üssü üçgeni C B üssü boyunca katlandığında A noktası C B köşegeni üzerindeki A üssü noktasına geliyor. B E beş, B E'miz şurası beş, B B üssü sekizmiş. E bunlar eşit olacağına göre burada doksan katlandığından dört dört olacak. Şurası da beş olacak. A C D B dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Burada bu şekilde katlandığında arkadaşlar şurayla şurası eşit olacak. Şurası x, şurası x. O zaman buraya y dersek burası da y olacak. Şurası yine doksan derece olmuş oluyor. Şuradan A açısıyla aynı olacak. Burada <clears throat> bir üç, dört, beş üçgenimiz var. B F E üçgeni ile B A üssü B üssü üçgenlerimiz benzer üçgenler. O zaman buradan üç bölü şuradaki açımızdan x eşittir. doksanları alırsak beş bölü doksanın karşısı sekiz olur. İçler dışlar beş x eşittir yirmi dört. yirmi dördü beşe bölersek iki tarafı iki ile çarpalım. kırk sekiz bölü on olur. dört nokta sekiz. X'i bulduk. Yine B F E üçgeni ile B A C üçgeni benzer. üç bölü y eşittir. Burası ne eder? Normal şeyde alacağımız dört bölü sekiz, on iki virgül sekiz. dört bölü on iki virgül sekiz. dört ile sadeleştirelim. bir, üç virgül iki içler dışlar. Y de dokuz virgül altıymış. dokuz virgül altı ile on iki virgül kaçtı burası? sekizde toplarsak on iki virgül sekiz, dokuz virgül altı, on dördün dördü bir, on, on ikinin ikisi bir. Bu yarı çevremiz olur. yirmi iki nokta dört. Burayla buranın toplamı. Bir de burası var. iki ile çarparsak sekiz, dört, dört. kırk dört virgül sekiz bu da A B C dikdörtgenin çevresi olmuş olur.